Başlangıç kısmını keseceksin. Şu anda başlattım.
Başladık mı?
Hı hı.
Mikrofonumuz tamam mı? Yeni mikrofonumuz tamam herhalde.
Her şey hazır gibi sanki.
Evet Özgür abi, yine yeniden Co-Entry kanalında Skilled Worker Self Sponsorship'i konuşmak için kamera karşısına geçirdiniz beni.
Evet.
Mutluyum ya. Ben medyacı mı olsaydım diyorum bazen, biliyor musun? Medya işleri güzel bir şey yani. Fena değil yani.
Evet abi.
Bir sürü
Hoş geldin abi. Kanalımıza hoş geldin.
kanalınıza hoş buldum kendi masamda.
<laughs> Evet abi.
Eyvallah.
Şimdi ben de biraz tabii Tolga'nın görevini devraldım.
Saçım başım düzgün mü? Bir dakika, özür dilerim. Yani hiç makyajımı söylemediniz. Prodüksiyon hiç. Tamam mı? Okey dedi prodüksiyon. Evet. Buyurunuz.
Tamam. Tolga'nın görevini birazcık da ben üstlendim. Bir girizgah mı yapalım? Nasıl yapalım girişi? Ben bu tarafta çok acemiyim.
Şimdi çok sorulan bir soru var değil mi? Aslında biz bir konuyu belirledik. Biz tabii çalışıyoruz arkadaşlar. Yani dersimize çalışıp bu masanın önüne oturuyoruz. Arkada da Özgür Bey oturuyor. Şimdi bizim en büyük sorumuz, sen de aralarda sorabilirsin tabii ki, benim konuşmak istediğim konu. Birçok kimse size ulaşıyor, doğru mu? Bana da ulaşıyor, size de ulaşıyor.
Evet.
Yani bu Co-Entry'ye ulaşıyorlar ve diyorlar ki biz İngiltere'ye gelmek istiyoruz. Peki doğru soru şu, kimler İngiltere'ye gelebilir bu vizeyle? Tabii ki farklı tür vizeler var. İşte öğrenci olarak gelebilir, Global Talent'la gelebilir, sağlık çalışanı olarak gelebilir ama onlar bizim alanımız değil. Biz o kısımlarda yardımcı olamıyoruz. Biz yatırım danışmanlığı yaptığımız için yatırım danışmanlığı vizesi, yatırım yapacakların işine yarayan vize olduğu için bu self sponsorship rotası, onu değerlendiriyoruz.
Evet.
Bununla ilgili ben sana sorayım. Sence kimler İngiltere'ye gelmekle ilgili filtrelese kendisini, yani ben İngiltere'ye gidebilir miyim? Şartlarım uygun mu? Sence bir tane söyle mesela. Birinciyi söyle, ilk aklına gelen.
Benim ilk aklıma gelen bir kere bunu hazır olmalı kişiler. Fikir olarak başka bir ülkeye taşınmaya hazır fikirde birisi olması lazım.
Mesela sen de bu şekilde geldin değil mi? 5-6 sene önce.
Evet, ben de o şekilde geldim.
Yani psikolojik olarak kendini hazırladın. Şimdi ben o zaman kameraya doğru dönüyorum. Şaşır vaziyeti olmasın. Şimdi sevgili dostlar, ben Özgür abinin açtığı yerden yürüyeyim. Şimdi birincisi, İngiltere'ye gelecek bu vizeyle, self sponsorship yatırımcı vizesiyle İngiltere'ye geleceklerin bir kere zihnen hazır olması lazım. Yani buna bir niyet etmen lazım. Ya ben işte yurt dışında yaşar mıyım, bir gideyim 3 ay kalayım, 6 ay kalayım, sonra geleyim falan, bu olmuyor. Çünkü teknik olarak müsait değil. Yani en az 6 aydan fazla bir kere minimum burada kalmanız lazım. Hatta 9 aydan fazla kalmanız lazım. O yüzden İngiltere, daha doğrusu Türkiye dışında ya da kendi bulunduğunuz ülkenin dışında İngiltere'de yaşamaya hazır olmanız lazım. Hem kendi fikriniz olarak hem aile olarak bu niyette ve bu iradede olmanız lazım. Bir. İkincisi ne olabilir? Bunların hepsi açılabilir bu arada. Bunların her birine 15 dakika konuşurum da gerek yok. İki.
İkincisi, şimdi yeni düzenlemelere göre İngiltere gelebilecekleri konuşuyorsak eğer Üniversite mezunu olması lazım.
Tabii. Tabii. Şimdi yeni düzenlemede Temmuz ayında çıktı değil mi o? Mutlaka üniversite mezunu olması gerekiyor. Bekarsa üniversite mezunu olmadan da kendi kendine getirebiliyor mu?
Bekarsa ön lisans mezunuysa da gelebilir. Geçici bir listeden.
Ama sınırlı bir listeden bahsediyoruz.
Evet, şöyle sadece 2026'nın Haziran ayına kadar geçerli olan temporary bir liste var. Geçici bir liste var. Bazı meslek kodları var. O meslek kodlarıyla ön lisans mezunu olsa dahi, aslında ona ön lisans demeyelim. Orada diyor ki burada bir bu lisans mezunlarının derecelendirilmesini gösteren bir kurum var.
Hı hı.
Onun seviyesinde RQF diye sınırlandırmışlar.
Hı hı.
3 ile 5 arasındakiler gelebilir. Bu şuna demek oluyor. Aslında liseyi de kapsıyor.
Liseyi de kapsıyor yani.
Liseyi de kapsıyor ama burada bir ama var.
Hı hı.
Bir, geçici listeden bunu kabul etmek lazım. İkincisi de ailesini, bağımlılarını getiremiyor.
Getiremiyor. Tek bekarsa dedim zaten.
Bekarsa evet.
Bekarsa gelebilir ama bekar değilse aile ve çocuklarını ailesine getirmek istiyorsa 18 yaş altı çocuklarıyla beraber o zaman mutlaka bir lisans mezunu olması gerekiyor.
Evet.
Burada İngiltere'nin kabul ettiği bir filtremiz de bu.
İkinci filtremiz de bu.
3.
Üçüncü filtremiz dil.
Dil bilmesi gerekiyor.
Evet. Şu anda İngilizce'de ölçülen hali hazırdaki geçerli seviye B1.
İngilizce. Hı. B1 seviyesinde ama B2'ye çıkma ihtimali var.
Evet, IELTS'te şu anda B1, bunun B2'ye çıkması konusu 12 Mayıs'ta yayınlanan bir beyaz sayfa dediğimiz şeyde, yani yasa tasarısı diyelim, denildi ki B2'ye çıkartacağız.
Hı.
Bu yeni konuşulan bir İçişleri Bakanı yeni de bunu söyledi. Yani B2 seviyesinde çıkartılacak niyet var ama henüz çıkmadı.
Şabana ablamız.
Evet, Şabana Mahmut söylediğine göre B2 olacak.
Evet. Büyük abla. Tamam. Şimdi bu 3 tane söyledik değil mi? 4 mü oldu?
Evet. 3 oldu, 3 oldu galiba. Şöyle.
3 oldu. Şimdi dördüncüye geleceğiz.
Aynı.
Peki dördüncüsü ne Özgür abi?
Para.
Parası olması lazım değil mi? Şimdi sevgili dostlar, ben eski videolarda da bahsediyordum. Bu vize, yani bu Skilled Worker Self Sponsorship vizesiyle geleceklerin aslında iki temel şey olması lazım. Birincisi girişimcilik ruhu ve bilinci, şuuru, idrakı olması lazım. İkincisi yatırımcı bilinci, şuuru ve parası olması lazım yatırım yapması için. Girişimcilik diyorum çünkü bir ülkeden diğer bir ülkeye taşınmak bile bambaşka bir girişimcilik hikayesi. Yani bir sürü challenge var, bir sürü böyle mücadeleniz var, yepyeni şeyler var, yepyeni öğreneceğiniz şeyler var. Bu ancak girişimcilik ruhuyla olur, bir mücadele ruhuyla olur. Ve çok fazla kendinizle çalışmanız gerekiyor. Yepyeni bir işe başlayacaksınız. O işi sıfırdan kuracaksınız burada İngiltere'de. Zaten bildiğiniz bir iş olsa bile sıfırdan kurmak İngiltere'de farklı bir şey değil mi Özgür abi? Sen de mimar olarak geldin buraya. Yani işi kurdun.
Resetleniyoruz.
Resetleniyorsun. Buranın dünyasına göre tabii ki yani ben şimdi gelsem burada mimarlık şirketi kursam tabii ki senin gibi olmaz ama yani çok daha kötü başlarım.
Ama sen bile bilsen bile işi burada sıfır gibi başlıyorsun her şeye.
Yeni baştan, evet.
Yeniden başlıyorsun. İkincisi de yatırım gücünüz olması lazım. Çünkü bu vizede şu anda sadece lisans aşaması bile 17.500 sterlin değil mi şu an total maliyeti? Yani muhasebesi, direktör giderleri, işte resmi harçları, bizim aldığımız ücret, direktörün ekstra işlem masrafları, iş planı, web sitesi falan 17.500 sterline total bir maliyeti var.
Business planı.
Bu maliyeti ödediğiniz zaman lisans çıkmasa bile aslında bu para gitmiş oluyor. Yani bir geri iadesi yok. Bu venture capital, hep ben bas bas bağırıyorum ya videolarda venture capital, risk sermayesi diye. Şimdi bunu bir kere göze almanız gerekiyor. Bugün itibariyle 2 milyon TL civarı bir para. Diyor ne kadar yapıyor?
Hı hı.
17.500, 5, 1 milyon TL pardon.
Evet.
Hesapladım. Allah'ım Allah korusun o noktaya çıkmaz inşallah.
20, 50, 1 milyon lira civarı, evet.
1 milyon civarında bir para Türkiye'de az para değil tabii ki. Bunu bir riske atmayı göze almak gerekiyor. İkincisi de bundan sonra da bitmiyor. Lisans çıksa, çıktıktan sonra da 4 kişilik bir ailenin total maliyeti, 4 kişilik bir ailenin vize masrafları yaklaşık 30 bin sterlinin, hatta o civarında ne kadar oluyor?
35 bin sterlin falan olabilir yani.
35 bin sterlin oluyor değil mi?
Zaten bir de en fazla onu da vurgulamak lazım. Sağlık sigortasını ödeniyor.
Tabii.
En önemli kalem.
Devlete ödeniyor bunlar.
Devlete ödenen kalem.
Zaten total şu mesela 4 kişilik bir ailenin buraya, yani Londra'da ya da İngiltere'de bir havalimanına inmesi 50-55 bin sterlini buluyor.
Evet.
Sadece bunlar resmi harçlar, işte NHS ücretleri, sağlık ücretleri, o bu falan 5 yıllık vize, oturum vizesi için söylüyorum. Dolayısıyla hani iyi bir para bunlar. Bunu karşılayamayacak kişi bu yola girmemesi lazım ya da bütün hayatının böyle son atımlık kurşununu, barutunu burada kullanmaması lazım. Bu hem sizi strese sokuyor hem bizim tarafımızı strese sokuyor. Maalesef böyle üzücü durumlarda yaşadık. Ufak tefek de olsa üzülüyorlar tabii yani işte evini sattı, buraya yatırım yapıyor falan, böyle hani zor oluyor bunlar. Psikolojiyi yönetmek zor oluyor. O yüzden yatırımcı tarafı olması lazım. Tabii bitti mi? Bitmedi. Bundan sonra da geldikten sonra ilk 6 ayda bir senede şirketin hemen para kazanamayacak. Ama sen kendine 40 küsür bin ne kadar minimum 42-43 bin, 45 bin sterlin maaş ödeyeceksin yıllık.
1700 minimum rakam.
Minimumu. Yani bu 45 olur, 50 olur. Aylık otomatik olarak 1000-1200 sterlin bu maaşın bir vergisi var. Plus muhasebe ücreti, o ücret, bu ücret hepsi ekleniyor. Ve ciddi bir maliyet oluşturuyor. Yıllık 8-10 bin sterlin. Üstüne işte başka maliyetlerle 13-14 bin sterlin buluyor bu masraf. Ne kadar şu an yıllık maliyeti? Ben biraz rakamlar
Ya aylık olarak 1200-1300 civarında olduğunu tahmin ediyoruz. Aylık, yıllıkta 15.000'e yaklaşır bu rakam.
tabii kişinin durumuna göre de değişiyor. Vergiler.
Tabii yani o seçilen meslek kodu vesaire göre değişebilir. Ama böyle bir şeyi beklemek lazım.
Aynen, yani bunu öngörmek lazım.
Dolayısıyla bunlar belli bir maliyet oluşturuyor. O yüzden bir yatırım gücünüzün olması, en az 6 ay, 1 senelik rahatlıkla sizi geçindirebilecek, diğer masraflarınızı, işte aile masraflarınızı geçindirebilecek bir paranızın olması gerekiyor ki yatırım yapın. Artı işinize yatırım yapacaksınız. Ne gerekiyorsa işinizin gereği, işte ofisti, depoydu, dükkandı, artık neyse ne gerekiyorsa, reklamdı, web sitesiydi, ekstralar. Bunlarla da ancak gelebilirsiniz. 4 mü oldu, 5 mi oldu, kaçıncı maddede kaldık bilmiyorum.
Bir sürü rakam oldu.
Bir sürü rakam oldu.
Ben de şey oldu.
Başka ne gerekir abi? Buraya gelmek için filtrelediğimiz kesin.
Başka bir şey gerekli değil. Aslında temeldeki şeyleri saydık. Ya bundan sonrası detay olur yani.
Sen şimdi çok kimseyle görüşüyorsun ya. Ben de tabii geçmişte çok görüştüm. Ortak özellikleri bu gelenlerin sence, profil anlamında söylüyorum. Sence nedir? Bana şöyle bir pas at, ben açayım biraz konuyu.
Gelenlerin mi, gelmek isteyenlerin mi?
Gelmek isteyenlerin ve gelenlerin de aslında.
Aslında ortak özellikleri bu bir kalem. Yani bir sürü özellikleri var da çocuklarının hayatlarıyla ilgili bir karar almaya çalışıyorlar.
Çok önemli bir nokta. Yani hepimizin, senin de öyle değil mi?
Esas temelde bu var yani. Evet, benim de öyleydi.
Senin herhangi bir ihtiyacın var mıydı burada yaşamak için?
Yok.
Yoktu. Uluslararası bir mimardın, yüksek bir gelirin vardı. Gayet prestijli bir işin vardı. Ama çocuğun için buraya geldin. İşte hepimiz, benim de şu an burada kalmamın %90 sebebi çocuklar.
Evet.
Gelen aileler de çocuklarının eğitimi için, çünkü müthiş bir farklılık yapıyor yani Türkiye ile maalesef, yani hep üzülerek söylüyorum bunu. Çok büyük bir fark var eğitim sisteminde. Metodolojik olarak özellikle büyük bir fark var. Ve insanlar bu çocukların eğitimi için buraya geliyorlar.
Evet, yani bu önemli bir kalem.
Birincisi bu. Evet. İkincisi de sosyal hayatla ilgili farklı beklentiler oluyor. Üçüncüsü işte biraz daha böyle uluslararası şirketim olsun. Prestijli bir ortamda Londra'da, İngiltere'de, işte İngiltere'den daha büyüyeyim, büyük yatırımlar yapayım diye. Biz tabii minimum maliyetleri söylüyoruz. Sizin işinizin durumuna göre milyonlarca sterlinde yatırım yapabilirsiniz burada. Daha güçlü olur yani o zaman.
Evet. Evet. Yani temelde söyleneceklerin hepsini söyledik herhalde. Yani kimler gelebilir İngiltere'ye ve nasıl özelliklere sahip olmalılar hepsini söyledik herhalde.
Evet. Evet sevgili dostlar, eğer İngiltere'ye yatırımcı vizesiyle gelmek istiyorsanız aslında bu video size iyi bir rehberlik yapar bence. Kendinizi böyle SWOT analizi yapmış olursunuz. Yani benim güçlü yanlarım ne, zayıf yanlarım ne? İşte şunlarım varsa gidebilirim, bunlarım yoksa gidemem diye. O analizden sonra da bize ya da herhangi bir sevdiğiniz, güvendiğiniz dostunuza ulaşabilirsiniz. Bu konuda size yardımcı olacak bir profesyonel firmaya. Co-Entry Solutions firmamız, Öncü Global çatısı altındaki firmamız bütün bu hizmetleri hepsini verebiliyor. Bu da reklam boyutu olsun. Evet, İngiltere'den söyleyeceğiniz bir şey var mı Özgür Bey?
Esenlikler diliyorum efendim.
Esenlikler diliyorum. TRT <laughs> şey gibi oldu. <laughs> TRT Ankara Radyosu'ndan Coventry nedir? Coventry Ankara masası mı diyorlardı? TRT İstanbul stüdyolarından.
Evet.
Coventry, evet, TRT Coventry stüdyolarından sizlere esenlikler diliyoruz.